Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir çekmemi istediğiniz bir başlangıç süreci videom var ve çekiyorum. Şöyle. Şimdi Eminevim'e gittik, başvuruyoruz. Bizden istenen evraklar var. İkametgah belgesidir, aile nüfus kayıt örneğidir falan. Şimdi bu süreci geçtik. Hangi sisteme yazılmak istediğinize bağlı olarak ödenen bir organizasyon ücreti var. Ben çekilişsiz sisteme yazıldım. İşte güvenilir mi? Aslında şöyle, güven meselesi sizi yönlendiren kişiyle alakalı. Bir de etrafınızda varsa onlara sorun bence bu süreçle ilgili. Bizim öyle oldu. Etrafımızda yönlendirenler oldu. Elimizdeki birikimi işte nasıl değerlendirelim falan diye konuşurken bu sistemi bulduk ki araştırmamız falan da böyle hani bir iki ayda karar verdiğimiz ya da bir iki günde karar verdiğimiz bir şey değil. Yaklaşık altı ay gibi bir süre YouTube videolarıdır. İşte aynı benim gibi anlatan kişileri falan dinleyerek biz öyle başvurduk. Şimdi başvurduk. Evrak teslim süreci var. Evrak teslim süreci derken zaten orada hallediyorlar. Hemen WhatsApp üzerinden birbirimize belgeleri gönderdik. Bu arada satıcı temsilcileri gerçekten çok ilgili. Yardımcı olurlar mı olmazlar mı diye gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Yani aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Gidip şubeye, ondan sonra her şeyi. Ya biz ilk başta başvururken Eminevim uygulamasında hesaplama aracı yoktu. Şu an onu da koymuşlar. O da çok iyi. İlerleyen zamanlarda sormak istediğiniz ve almak istediğiniz meblağa göre ben hesaplamalara da yardımcı olurum size. En azından sistem üzerinden hesaplar size öyle bilgi veririm. Şimdi başlangıç aşamasındaki güven problemini şöyle çözebilirsiniz. Zaten orada size bir sözleşme veriliyor. B D D K'nın yazılı olduğu şeyler var. Kağıt veriliyor size. O kağıtta her şey yazıyor. Ee, ben bir meblağ belirleyeceğim ve o meblağ üzerinden size anlatacağım. Dediğim gibi hani merak ettiğiniz bir meblağ miktarına göre bana özelden yazın. Ben size yardımcı olurum. Ama bunun güvencesini veremem. Hani güvenilir mi kısmının güvencesi ben değilim. O dediğim gibi satış temsilcisiyle sizin aranızda anlaşma, <laughs> imzaladığınız duygusal anlaşma ve yazılı anlaşmayla alakalı. Yani biz güvendik. Yani hatta kendisinin izni olursa ben onunla da bir röportaj falan yapmayı düşünüyorum. Onun ismini vermeyi de düşünüyorum bu arada. Yani biz sıkıntılı bir süreç yaşamadık. Bizim sıkıntılarımız başka yönden oldu. Onları da anlatacağım birazdan.